Ev hayali kuran milyonlar için düğmeye basıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası Türkiye'nin en büyük sosyal konut projesini duyurdu. seksen bir ilin tamamında tam beş yüz bin konut inşa edilecek. Proje Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koordinasyonunda TOKİ eliyle hayata geçirilecek. Hedef deprem ve afet riskine karşı güvenli evler inşa etmek ve vatandaşın uygun maliyete ev sahibi olmasını sağlamak. Daha önce TOKİ bir milyon yedi yüz kırk bin sosyal konutu hizmete sunmuştu. Şu anda da iki yüz seksen bin konutun inşası sürerken yeni projeyle sayı çok daha büyüyor. Projede şehit, gazi yakınları, emekliler, gençler, engelliler ve en az üç çocuğu olan aileler için özel kontenjan ayrılacak. İlk kez kiralık sosyal konut uygulaması da devreye giriyor. TOKİ özellikle İstanbul'da dar gelirli ailelere yönelik uygun fiyatlı kiralık konutlar sağlayacak. Konutların büyük bölümü iki artı bir ve üç artı bir olacak. İstanbul'dan Ankara'ya, İzmir'den Antalya'ya, hatta Bodrum, Çeşme, Alanya gibi tatil beldelerine kadar seksen bir ilde eş zamanlı inşaat seferberliği başlatılacak. Satışlarda yüzde on peşinat ve iki yüz kırk aya kadar vade seçeneği öngörülüyor. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılacak. Resmi başvuru tarihi ise önümüzdeki aylarda duyurulacak.